Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler de Maya saygı olarak videolarımı sona kadar izliyorsunuzdur. Çıkan haberlerin ardından Nesrin Cevasaydı konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapmıştı. 39 yaşındaki oyuncu gönderisinde şu ifadelere yer vermişti. Değerli basın mensupları, bugün hakkımda çıkan haberleri şaşkınlıkla okudum. Aylardır bazı yakınlarım ve onların üzerine peyre çalışması yapan menajerlerimi adımı kullanarak kendimi gündeme tutma çabana sessiz kaldım. Ama bugün hem şahsa hayatıma hem de meslek eğitimi dil uzatacak kadar çizgiyi aşmış olmalarından dolayı bir cevabı hak ettiğinin kanıt getirdim. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Umarım videolarımı beğendiniz. Hoşçakalın. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.